Merhabalar dostlar, arkadaşlar Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni iki bin yirmi beş elli yedi yedi Kasım iki bin yirmi beş yani dün akşam açıklandı arkadaşlar. Bakın çok ciddi cezalar ve güvendiğimiz aracı kurumlara bakın arkadaşlar. Güvendiğimiz aracı kurumlara da çok ciddi cezalar, ne tezgahlar dönmüş açıkçası. Yani böyle yapan kurumlar böyle yapıyorsa millet ne yapsın artık, yapacak da çok da fazla bir şey yok. Şimdi ilk önce cezalardan başlayalım hemen şöyle arkadaşlar. İlk cezamız Denge Yatırım Holding A Ş hakkında yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezalarının verilmesine karar verilmiştir. Bakın Erdal Kılıç ve Denge Yatırım Holding'in kendisine toplamda kabaca dört milyon T L. Ayrıca bir de tabi geleceğiz. Sebebi de şu, bu dört milyon T L'nin şirketin bedelli sermaye artırımından elde edilen fonun fon kullanım yeri raporu ve izahnamede yer alan açıklamanın dışında kullanılması. Yani adam diyor ki ben halka arz ettik işte arkadaşlar bedelli sermaye artırımında. E, ama ben bunu başka yerde kullandım değil mi? Yani tınlamamış arkadaşlar. S P K'yı kandırmış, milletten de söğüşlemiş gibi bir anlam çıkıyor açıkçası. Şimdi tabii bunun dışında arkadaşlar yine e, şurada üç maddeden dolayı da burada da yaklaşık bir nokta iki milyonluk da ceza var. Yani toplamda denge yatırımı kabaca beş nokta iki beş nokta beş yani beş buçuk milyon T L yakın bir para cezası gelmiş arkadaşlar. Bu tabii e, hani bu şirkete özel ama esas burada arkadaşlar. Bakın turbun büyüğü burası. Kurul Karar Organı'nın altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli ve altı yüz elli beş sayılı kararı ile beş on iki iki bin yirmi dört tarihli altmış iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı kararına aykırı olarak BIST elli endeksi dışındaki pay piyasalarında kurul kararlarına aykırı bir şekilde gerçekleştirilen açığa satış işlemlerine aracılık eden yatırım kuruluşlarının inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezalarının uygulanmasına karar vermiş. Bakın arkadaşlar, S P K demiş ki sadece BIST elliye açı, açığa satış var, diğerlerinin hiçbirine yok. Anladığımız kadarıyla arkadaşlar bunlar demiş ki S P K kim ola kardeşim, ben parama bakarım demişler. Yani burada arkadaşlar kural tanımamışlar. Benim gördüğüm A bir Capital'e dört nokta dört milyon, Alnus'a dört nokta dört milyon, Global Menkul'e dört nokta dört milyon, İş Yatırım'a dört nokta dört milyon, Piramit Menkul'e dört nokta dört milyon. Bu şeye benziyor biliyor musunuz arkadaşlar? Parasıyla değil mi kardeşim? Hani adam gidiyor, Cavit Çağlar vardı. Mesut Yılmaz'a bir demişti, yavşak demişti. Ondan sonra tabii para cezasına çarptırılmış. Adam zengin Cavit Çağlar. Mahkeme çıkışı soruyorlar. Kardeşim diyor şey Cavit Bey bir daha diyecek misiniz? Parasıyla değil mi kardeşim? <laughs> Yavşak. <laughs> Dediği gibi arkadaşlar burada da böyle bir durum söz konusu olmuş. Bakın şimdi yine kurul kararına arkadaşlar benzer durumda pay piyasalarının açığa satış işlemleri aracılık eden yatırım kuruluşlarının inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezalarının uygulamasına karar verilmiştir. Bunlar da tekrar arkadaşlar A bire, Ak Yatırım'a, Buls Yatırım'a, bu Kolendi Menkul'e, Dinamik Yatırım'a, İş Yatırım'a, Şeker Yatırım'a, Ünlü Menkul'e de arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz kere dört, otuz iki arkadaşlar. Yaklaşık olarak da otuz beş milyon T L'nin üzerine bir para cezası kestiler arkadaşlar. Bunlara da bakın yukarıdakilere ve bunlara ve devam ediyoruz. Bu sefer de arkadaşlar <laughs> demişler ki pay piyasasında BIST elli endeksinin yer alan pay piyasasının açığa satış işlemi gerçekleştiren yatırımcının incelenmesi sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezalarının uygulanmasına karar verilmiştir arkadaşlar.
Bakın burada da Ali Ziya Sezer'e ne demişler ve İstanbul Portföy Yönetimi A Ş'ye BIST elli endeksinde pay piyasasında açığa satışla ilgili olarak mevzuatta yapılan hükümlere aykırı bir şekilde açığa satış gerçekleştirilmesi demişler. Bunların da ikisini arkadaşlar sekiz nokta dört milyon T L'likte sekiz nokta sekiz milyon T L'likte bunlara da ceza kesilmiş gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı diyelim ve gelelim hisselere. Altın Kılıç'ta arkadaşlar yapılan işlemlerden dolayı Bora, İslam, Bora Aslantepe'ye, Murat Borucu'ya ve Tolga Borucu'ya pay piyasasında gerçekleşen işlemlerden dolayı Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuşlar. Bunun dışında Türk İlaç'ta arkadaşlar Triliş'te yapılan işlemlerden dolayı da Mehmet Berat Battal'a, Rana Nur Battal'a, bunlar karı koca ya da kardeşler arkadaşlar, bunlara ceza kesmişler. Ayrıca Altın Kılıç'ta arkadaşlar bu işlemleri Beylerbeyi Portföy Yönetimi A Ş'ye, Bora Aslantepe'ye, Murat Borucu'ya, Tolga Borucu'ya buradaki arkadaşlar ne demişler? Hemen bakıyorum, iki yıl işlem yasağı getirmesine ve karar vermişler gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Yine Mehmet Nuri Bat, Mehmet Berat Battal ve Rana Nur Battal'a da iki yıl işlem yasağı getirilmesine karar vermişler. Skype Finansal Teknoloji Danışmanlığı da arkadaşlar anladığımız kadarıyla pay piyasasında gerçekleşen işlemlerden dolayı Ömer Faruk Şahin, Nusret Yıldırım, Yusuf Emir Yıldırım arkadaşlar. Bunlara da ne yapmışlar? altı ay süreyle geçici işlem yasağı konulmasına karar vermişler. Hayırlısı olsun bakalım. Ne tezgahlar ne tezgahlar arkadaşlar. İyi günler diyorum, sağ olasınız.